Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size asr-ı saadetten bir hatırayı anlatacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında vuku bulmuş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne kadar eşsiz bir rahmet elçisi olduğunu gözler önüne seren muazzam bir hatıra. Bize çok mesajlar var bu hatırada. Günahlar ne kadar büyük olursa olsun insanlara puan vermeyi, insanları harcamayı, bir kalemde çizmeyi seven insanlara efendim ibret olacak bir hatıradır bu. Nuaym bin Hezzal babasını, yani Hezzal'in şöyle dediğini naklediyor ve rivayet ediyor. Maiz adında bir sahabe vardı. Maiz bin Malik. Bu diyor babamın yanında kalan bir yetimdi. Bir gün mahalleden bir cariye ile bir cinsi ilişki kurdu. Sonra da çok pişman oldu. Babam kendisine dedi ki Maiz, sen dedi Resulullah'a git. Bu yaptığını anlat. Haber ver Resulullah'a. Olur ya senin için Allah'tan bağışlanma diler dedi. Bunu Maiz için bir çıkış yolu bulur umuduyla istemişti değerli kardeşlerim. Maiz Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselama gelip dedi ki ya Resulallah dedi. Ben dedi zina ettim. Bana Allah'ın kitabının hükmünü uygula dedi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ondan yüz çevirdi. Sen dedi git ne dediğini bilmiyorsun dedi. Başkalarına baktı. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ondan yüz çevirince Maiz bu sefer Resulullah'ın oturduğu tarafa doğru döndü. Tekrardan ya Resulallah dedi. Özür dilerim, çok utanıyorum, çok mahcubum ama ben dedi zina ettim ya Resulallah. Benim cezamı ver dedi. Pişmanım, özür diliyorum, tevbe etmek istiyorum. Cezama da razıyım ya Resulallah dedi. Allah Resulü yine ondan ikinci sefer yüz çevirdi. Ama Maiz üçüncü defa tekrardan aynı cümleleri bir kez daha tekrar etti. Dördüncü kez de söyleyince sen bunu dört kez söyledin dedi Allah'ın Resulü aleyhisselam.
Kiminle zina ettin dedi. Maiz falanca kadınla dedi. Allah Resulü işte nasıl yaptım? Şöyle mi oldu? Böyle mi oldu? Gibi eylem vuku bulmuş mu onu kardeşler sordu ondan. Evet deyince o da ya Resulallah böyle böyle yaptım deyince bunun üzerine Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam ona İslam'ın öngördüğü cezayı emretti. Onu bir zinanın kardeşler cezası çünkü recm edilmektir. Taşlanarak öldürülmektir. İnsan bugünün mantığıyla bakınca o ne kötü bir şeymiş diyorsun ama mesela küçücük çocuklara istismar edip onların canı yandığında, onlara bu pislikler, bu kötülükler yapıldığında memleket olarak bir infial oluyor değil mi? Ayağa kalkıyoruz. İşte bir kişiye var ya böyle bir ceza verse <laughs> zannediyorum bir daha da olmaz. Cesaret edemezler yani böyle bir işe kalkışmaya efendim cesaret edemez kimse. Maiz Harre'ye götürülür. Harre mevkisi o recmedilme olayının, o cezanın işlendiği, uygulandığı yerdir Harre. Oraya götürüldü kardeşler. Recmedilmeye başlanınca birisi onun kafasına böyle bir taş gibi, deve kemiği gibi böyle kaya gibi bir şey atıverdi. Maiz'in başına isabet edince o taşın acısıyla Maiz sabredemedi. O recmedildiği yerden çocuk kaçtı gitti. Delikanlı bir çocuk böyle. Genç bir delikanlı. Arkadaşları peşinden koşmaya başladılar. Yetişemediler. Abdullah bin Üneys vardı orada. Bir deve kemiği aldı böyle. Deve kemiğini Maiz'e doğru bir daha atınca kafasına sert bir darbeyle isabet edince Maiz orada ölüverdi. Sonra bu Abdullah bin Üneys Resulullah'a geldi. Bunu kendisine Allah Nebisi Aleyhisselam'a haber verdi. Ya Resulallah dedi, sen böyle böyle yapın dedin. Biz de yaptık ya Resulallah. Emrine uyduk ya Resulallah diye bunu Allah Nebisi Aleyhissalatu Vesselam'a kardeşler haber verdi. Allah Resulü'nün hani iyi bir şey yaptık. Sen emrettiğin için ya Resulallah, İslam'ın da kanunu bu. Ne yapacaksın? Resulullah ne dedi biliyor musunuz Aleyhissalatü vesselam? Keşke bıraksaydınız dedi.
Bıraksaydınız da gitseydi ya dedi. Belki tevbe ederdi de Allah tevbesini kabul ederdi. Cezayı veren kendisi. Çünkü Allah'ın şeriatı, Allah'ın kanunu böyle arkadaşlar. Bunu yorumlamak falan bizim haddimize değil. Bu Allah'ın emri. Evet, Allah'ın emri böyle ama yürek merhamet dolu. Merhamet dolu bir yürek. Ya işte kardeşler, peygamber böyle bir peygamber. Allah'ın emrinin yerine getirilmesi için ceza verir. Hem de içindeki merhametten dolayı da kaçmasını isteyip tevbe etmesini, Allah'ın onu affetmesini isterdi aleyhissalatü vesselam. Sizler, bizler böyle bir peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah. Tepeden tırnağa rahmet elçisi aleyhissalatü vesselam. Onu mesela sevgili kardeşlerim aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i mübarek Taif'te görüyoruz. Taif dayılarının yurdu. Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam. Taif'e gidiyor. Orada İslam'ı onlara tebliğ ediyor. Taifliler onu taşladılar. Hem de şehrin ayak takımına, serserilere, çocuklara bu işi yaptırdılar. Allah Resulü'nün papuçları, çarıkları kan çanağına döndü. Dağlar meleği geldi, dedi ki ya Resulallah emret dağları birleştirelim. Taif'i helak edelim. Allah beni gönderdi sana ya Resulallah dedi. Allah Nebisi aleyhisselam ne dedi biliyor musunuz? Ola ki onların neslinden Allah'a ve Resulüne iman edenler çıkar. Ben dedi beddua için gelmedim, lanet için gelmedim. Ben alemlere rahmet olarak geldim dedi. Aleyhissalatü vesselam. Ve sonra tarihi bakıyorsunuz, Taif iman etmiş ondan sonra. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Allah bizi ona layık eylesin kardeşlerim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.